Herkese merhaba değerli dostlar. Sizden gelen yoğun istek üzerine serinin ikinci videosunu çekmeye karar verdik. Bildiğiniz üzere bu seride duo hesaplaşma girip Larry ve Lawrie oynuyoruz ve onu kaybetmeden bin kupa yapmaya çalışıyoruz. Karakterlerimiz Max ve şu anda yedi yüz otuz kupadayız. Yanımda Gürkan var, o da Edgar oynayacak. Bakalım bizi nasıl maçlar bekliyor. Hadi lafı daha fazla uzatmadan maçımıza başlayalım. Evet Gürkan, sendeyiz.
Evet arkadaşlar, ilk maçımızdan başlayalım şöyle. Güzel bir başlangıç yapalım.
Bakalım hangi karakterler var? Bizi zorlayacak birileri var mı? Evet, Dynamike'lar var. Edgar'lar var, Tara var. Bakalım.
Zıplayan karakter var.
Maymundan nefret ediyorum bu arada. Özellikle Larry oynadığım için bana atıyorlar. Şurayı hemen almamız lazım bu arada. Yukarıdan gelenler evet direkt atladı bize zaten. Hani İtağın çomağı hazırla dercesine. Bu arada gayet iyiyiz. Bayağı kasıldık. Şu bir sallayacağım. Yemedi o hasarı.
Adam var. Önümde adam var.
Onun ultisi var. Ben çok yaklaşmak istemiyorum oraya. Uzaktan uzaktan oynayacağım. O Mike öldü, gayet iyi. Şu an o adam tek kaldı Edgar. Şunu yer mi?
Altımdan geliyorlar. Altımda geliyorlar.
Ona salladım bir tane. Bana atladı. Hayatının en büyük hatasını yaptı o şu an. Evet, o öldü, gayet iyi. Ben bir slow yedim bu arada. Biraz canımı dolduracağım şurada. Soldaki çalı Edgar olabilir, bana atlayabilir. Şöyle ben şuralara bir görüş vereyim. Bir tane şuraya sallayalım. Evet, oradaymış. Canı çok az bu arada. bin altı yüz canı kaldı çünkü ben bayağı hasar veriyorum. Orada sıkıştı. Gayet iyi oldu. Lowry'yi de gönderdim ben oraya. Orada güzel bir fight çıkacak şu anda. Özelliğimi biraz boşa kullandım da Lowry hasar aldı sandım. Almamış. Ona ben bir can daha basacağım. Çok güzel hasar attım oraya. Gayet iyi. Oraya bir can daha bastım. Karı inanılmaz hasar attı bu arada Lowry. Oygar öldü orada. Onun enerjisini almamız lazım aslında oraya gidip.
Ben şimdi bir takım yok edeceğim. Hazır mısın? Geliyor.
Atlaya atlaya kaçıyor. Enerji alması çok kötü oldu bu arada. O bizim olmalıydı.
Ne yapıyor?
Seni tanklayacağım ben.
Ne yaptılar öyle? Can basman lazım acil.
Lowry onu kesti, gayet iyi. Can basamıyorum. Özelliğimi kullandım çünkü daha önce. Evet, ilk başta bir ikincilik aldık.
Sıkıntı yok.
Hani şu karakterin ultisine hala anlam veremiyorum. Uçuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Sağlık olsun, ikincilikle başladık. Geçen videomuz da böyle olmuştu. Sonrasında winlerimizi almıştık. Bu videoda öyle olmasını umut ederek devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Dynamike'larımız var, Edgar var. Bakalım ne yapacağız onlara karşı.
O karakter bence yakın zamanda bir nerf gelecek.
Ben de öyle düşünüyorum. Şu an bayağı O P bir karakter. Edgar ölür mü orada? Ölmedi.
Edgar'ın ultisi var bu arada. Çok fazla oynamak istemiyorum Gürkan. Geri çık. Hatta falan sıkıntı yapar bize. Yukarıdan bir takım daha geliyor. Bayağı hasar attım oraya. O adam ölecek orada. Evet, bir takım bitiyor orada arkadaşlar. Sırf ben böyle dedim diye bitmedi bu arada.
Kaçtılar.
<laughs> Bunlar orada kovalıyorlar hala bu arada. Biz de arkadan gireceğiz onlara. Evet, ben oraya güzel hasar attım.
Biz arada kalmayalım.
Güzel, gayet iyi. O da ölecek.
Tamam, o da öldü.
Lowry'yi çağırdım.
O da öldü. Şu Mike'ı öldürelim.
Keşke bir saniye geç çağırsaydım Lowry'yi. Bu arada ortada birileri var. Onlar da bayağı kasmışlar.
Ben can kasıyorum.
Evet. Tamamdır. Onları birbirine girmesini bir tık beklesek mi acaba?
Olabilir.
Mike'a vurdum bu arada. Aa, vuramadım. Evet, Mike öldü. Mike öldü. Arkadaşı da ölecek. Evet, yukarıda bir enerji vardı. Ona bu arada ben çok iyi hasar atmışım. Auto skill'de. Gayet iyi arkadaşlar. Evet, winimizi çektik. Hemen üçüncü maçımıza başlayacağız hız kesmeden.
Yani birazcık kolay maçlar geçiyor.
Aynen öyle, win serimiz zaman oluşmaya başladı. Geçen videoda biliyorsunuz aslında win serimiz vardı ama benim orada bir bağlantım kesilmişti maçta. Bir kupa kaybı yaşamıştık onun yüzünden.
Ya da olabilir böyle.
Arada olabiliyor. Yani yorumlarda belirtmişsiniz zaten, sizin de başınıza gelmiş bu tarz olaylar. Çok sinir bozucu olabiliyor. Ortaya bir Edgar girdi. Onun almasını istemiyordum onları hiç. Kalkan bastı. Bir tane daha aldı oradan. Çok kastı o Edgar. O adam bizi üzecek maç sonunda.
Onları bizim almamız lazımdı da. Neyse, sıkıntı yok.
Sağ tarafta bir takım var. Ortaya birkaç tane deneyeceğim. Ben ortada pusuyormuş o adam. Ultisi de var.
Ortada çok güzel.
Adam bana atlamaya çalışacak bu arada. Eminim yani. Ultisini bekliyor şu anda.
Ben seni korurum, sıkıntı yok.
Hasar da yiyemiyor adam. Güzel dodge'luyor. Ama ölecek yani. Eline sonunda ölecek. Kaçarı yok adamın. Hasar yer mi oradan? Yemedi. Yedi. Gayet iyi. Burayı kırdı bu arada Colt. Ortada bir şey kalmadı.
Biz ayrı mı düştük seninle? Adamın arkadaşı doğdu bu arada burada.
Oo, gelemiyorum. Senin tarafına gelemiyorum. Sıkıştım gibi.
Ben de burada bir tık baitleyeceğim birazcık. Bana atladı. Çok belliydi atlayacağım. Skill'lerimi kullanmasaydım keşke.
Hızlı doğman lazım.
Yani şu alanda beş takım var. Şu an inanılmaz bir maç dönüyor. Muhtemelen adamların kupaları aşırı yüksek. Bu arada böyle altmış yetmiş k kupalı adamlar atabiliyor. Bir takım bitti. Edgar da oraya oynadı. Gürkan senin de oraya girmen lazım artık bir şekilde. Çok iyi, orada inanılmaz enerjiler var. İkinci
Çok güzel.
ultim gelmedi bir türlü. Evet. Adamlar bayağı kastılar. Orada benim de skill kaçırmam kötü oldu. Bir ikincilik daha çektik.
Sıkıntı yok. Gayet iyi gidiyoruz.
Güzel gidiyoruz şu an. Geçen maçın map sonunda beş takım kalması gerçekten ilginçti. Şu çiftleri almamız lazım bu arada hemen. Ortaya alırsak muazzam olur. Onu da bizim almamız lazım. Sol üstte de bir kutu var. Direkt gelsen sol üstteki kutuya geçelim. Sana oradan kutu mutu yok. Hiç bakma oralara Edgar. Bir takım bitecek bu arada burada. Eminim. Orada araya alacağız o takımı.
Sana atlayabilirler. Sol tarafta önümde sıkıştılar. Önüme doğru vurman lazım.
Sağımdaki takımı da darlıyorum bir yandan, yoksa bize oynayacaklar. Ultisi var Dynamike'ın. Hasar attım oraya gayet iyi. Blaze Play kaçıyor herif. Ortada beş seviye Edgar var.
Üstümüzde adamlar vardı. Onlar ne oldu?
Mike ona vurdu bu arada. Onun canı az. Bu adam bana oynadı. Keşke yanımda kalsın. Keşke yanımda kalsın.
Şu önümdeki çimende adamlar vardı en son. Bilmiyordum.
Orada hala.
Oradalarmış.
Ne çıkacaklar bir şekilde. Hatta o adam onları oynayacak muhtemelen oradan. Onları sıkıştırıyor Gürkan. Dynamike de ölmüş bu arada. Edgar inanılmaz bir şekilde kaçıyordu oradan ama son anda diğer Edgar onun kafasına vurdu iki tane. Ya şu adam beni çok tilt ediyor bu arada. Yukarıda Edgar oraya atladı.
Yani ona çok sinirliyim şu anda o adama. Çok iyi, çok iyi, süper.
Senin için öldürdüm.
Bunun ölmesi mükemmel oldu bizim için.
Buradalar.
Tara'yı ben buradan hasar atacağım.
Onu öldüreyim mi? Öldürdüm onu.
Şimdi dönecek. Döndü. Lowry'e attım. Tamamdır. Gerisi Lowry'de.
Tamam, o da bende. O da bende.
Gayet iyi. Gayet iyi bir win daha çektik. Evet arkadaşlar, serimiz şu anda hız kesmeden e, devam ediyor. dört maçlık bir seri yakalamışız.
Bu son maç mı olsa?
Bu son maçımız olsun. Zaten videoda on dakikayı geçmiş.
Duruma göre belki yine seri çekeriz arkadaşlarımız isterse.
Evet, isteğe göre üçüncü videosu gelir bu serinin. Çok uzun video yapmak istemiyorum çünkü sıkılıyorsunuz izlerken belli bir süreden sonra. Bir win daha çekersek muazzam olur bu arada. Şu kutuyu da alalım hemen. O Dynamike bayağı hasar yedi bu arada.
Geliyorum.
Sen neredesin? Yine beni bırakıp gitmişsin bu arada ya.
Geliyorum sana.
Üf. Gelsen ikisini de kesmiştik bu arada.
Aşağıdan kutu aldım. Başka sandım.
Keşke benimle oynasan. Bir takım öldü şimdiden. Altımdan birileri gelebilir bu arada. Şuralardan bir görüş almak istiyorum. Maç biraz pasif kaldık. Çok kasamadık. üç takım kaldı bu arada.
Yok.
O fight nerede? O fight'ı bulalım hemen ya.
Şu özelliğinin olması lazım.
Çok kasmışlar. Orada ölüyor adam. Çok iyi. Mükemmel bu arada. Oraya inanılmaz hasar attım. Son anda ulti bastı o.
elli canla kaçtı galiba.
Şunu kesmemiz lazım acilen. Lowry mükemmel hasar attı oraya.
Zıplaya zıplaya kaçıyor.
Rica yeri tahmin etmem lazım.
Çok güzel.
Gayet iyi. Lowry de yaşıyor. Leon bayağı kasmış.
Şu Mike'ı öldürsek.
Can basmayacağım Lowry'e şu an. Çok iyi hasar attım oraya.
Şu Mike çok canım sıktı. Mike öldü.
Bir hasar of, canı yok. Canı yok, kestik onu bu arada. Bir win daha geliyor arkadaşlar.
Geliyorum. O bende.
Gayet iyi. Lowry'e attım. Can da basacağım. Ultimin özelliği kalmamış fakat gayet iyi bir şekilde winimizi aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. beş maçlık win serisi yaptık bu videoda. Lütfen serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evet Gürkan, sen de son birkaç bir şey söyle istersen.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz sonraki seriler için like atıp abone olabilirsiniz. Yorumlarda bize destekleyin arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.